Arkadaşlar aracımız E doksan, biraz önce videosunu çekmiştik söküm ve e, parçalama <laughs> bölümünde, dağıtma bölümünde. Şimdi bu aracımıza e, F otuzlardaki olduğu gibi E doksanlar içinde üretilen e, Android işletim sistemine sahip cihaz taktık. Artı bir joystick'imiz geliyor buraya. Joystick'ten istediğimiz ikonlara gelebiliyoruz. Bluetooth. Burada eşleştirdiğimiz takdirde Bluetooth audio var. Burada Bluetooth eşli olmadığı için audio'ya giremiyoruz. Back yapıyoruz, joystick'ten geri geliyoruz. Navigasyonumuz var. Burada. Kendi içerisinde saygıç navigasyon yüklü. Ama istenilirse e, istediği şeyi yüklenebilir buna. Geri yapıyoruz. E, müzik bölümüne geliyoruz. Şu an kendi içerisindeki olan müzikler. Buradan parçalarını değiştirebiliyoruz. İsterseniz elle de değiştirebiliyorsunuz buradan manuel olarak. E, hareket ettiği zaman G P S sinyalini aldıktan sonra buradaki enstrümanda çalışıyor. Back yapıyoruz. Uygulamalarımız, videolarımız, videomuz seçtik. İçerisinde kendi videosu var. Şöyle göstereyim. bin dokuz yüz yirmi çözünürlüğünde içinde video var. Ekrana dokunduğumuz takdirde tam ekran oluyor. Parçalarımızı buradan değiştirebiliyoruz yine. Back yapıp geri yapabiliyoruz. Ace Connect e, ekran yansıtıcı. Geçtik. Uygulamalarımız var. Burada uygulamalarımızı seçtik. Uygulamalarımız içerisinde Google Play Store var. Play Store'dan bir ma-, mail adresi kurduktan sonra istediğimizi indirebiliyoruz. Back yaptık. Tekrar geriye geldik. Uygulamaların içerisinde YouTube e, var. Yüklenme haliyle Google hesabı açılmadığı için yapmıyoruz. Buradan araç ayarları dediğimiz aracın kendi içerisinde A C ayarları, klimaları açık kapalı olarak verme. Buradan geri yaptık. Diğer araç ayarlarımızın hepsi mevcut burada. A P K yüklemelerimiz, Ace Connect, dosya yöneticilerimiz. İki tane U S B'miz var torpido içerisinde. Burada kullanabiliyoruz. Geri vitesimiz var. Taktığımız takdirde geri vitesimize geçiyoruz. Çıkardık. Bekledik. Menü dedik. Ana menüye dönüş yaptı. Tekrar Android'i seçtik. Buradan Android'in içerisindeki yapacağımız her şeyi buradan yapabiliyoruz. Üst taraftan aşağıya doğru çektiğimiz zaman burada yapması gereken, yapılması gereken işte, e, İnternet bağlantısı, herhangi bir şekilde internet verildikten sonra onu bağlama. Geri yaptık. Tekrar çektiğimizde işte ekran temizleme, ön bellek temizlemesi daha hızlı olsun diye. Navigasyon seçimleri şu an saygıçta seçili. İsterseniz siz Google'da seçebilirsiniz. Ön bellek temizleme burada. Böyle yaptık. Bütün hepsi temizlendi. Cihazımız bayağı iyi. Herhangi bir sıkıntısı yok. iki yıl garantilidir cihazlarımız. Hepsi. Montajımız ömür boyu garanti veriyoruz. Zaten biz montajımızdan yana bir sıkıntımız yok. Buradan kısa yol map var. E, map'a bastığımız zaman direkt navigasyona geçer. Bakın geçti. Tekrar bastığımız zaman ana menüye döner. Navigasyonumuz arka tarafta çalışmaya devam eder. Ee, siz buradan müziğinizi veya şeyinizi izlerken oradan kontrol edebilirsiniz. Ekran bölme özelliğimiz var. Şu an ekranımızı böldük. Burada da kısa yollarımız. Bakın tekrar gezebiliyoruz. Gördünüz. Joystick'imiz de buradan aynı şekilde Bluetooth ve şey olarak buradan gezebiliyoruz. Kısa yolda. Tekrar kapatmak istediğimiz takdirde ön belleği temizledik. Burası boş kaldı. Çıktığımız takdirde tekrar yine normale dönebiliriz. Şunu da yapabiliriz orada. Göstereyim yine de. Bakın. Gördüğünüz gibi bir tarafta videomuzu izlerken bir taraftan da navigasyonumuzu kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi.
Dondursana beni.
Buradan videomuzu da büyütme özelliğimiz var. Şöyle. Pardon, nasıl? Şöyle. Buradan bunu da büyütebiliyoruz. Navigasyonumuz zaten küçülüp büyüyebiliyor. Bakın. Buradan dokunuyoruz, tekrar geliyor. Ha, bu şekilde işlemlere sahip ee, güzel bir cihaz. Aracı da yakışıyor. Şöyle geriden de alıyorum. A U X üzerinden çalışıyor. Ses A U X üzerinden veriyor. Orijinal teybi yerinde kalıyor. Direksiyondan ses kısıp açmalar aktif halde. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın müşterimiz.